Swag, bitch.
Kritik bir an. MasterChef'e devam edip etmeyeceğinizle ilgili de son nokta.
3, 2, 1, başlayın.
Çok doğru bir kafada gidiyoruz.
Sonra başaracağım ve yukarı çıkacağım.
Hadi bakalım.
Ödülü alacağım.
Aranızdan bir kişi alacağız.
Önlüğü alıp yukarı çıkacağım şefim.
İnanıyorum kendime, güveniyorum.
Bunu da geçeceğiz. Oraya oturacağım şef.
Finale kadar kendimi taşıyacağımı düşünüyorum.
MasterChef'e hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bu tura geçtiğiniz için hepinizi tebrik ediyorum. Biliyorsunuz bu etapta yapacağımız yarışma sonrasında aranızdan bir kişi Barbaros ve Tanya'nın yanına çıkacak. Onun için kritik bir an. Aslında bu MasterChef'e devam edip etmeyeceğinizle ilgili de son nokta. Onun için bütün performansınızı göstermelisiniz. Sen her yaratıcılık yemeğini verdiğimizde yukarıdan heyecanlanıyordun. Keşke aşağıda olmam lazım. Mesela karideste ve soyada kesinlikle ve kesinlikle aşağıda olmam gerekir diyordun. Doğru mu? Ve yaptığımız yemeklerde de kendi yorumlarını, hani sabit reçetelerde kendi yorumlarını katıyordun. Bence Er Meydanı'na hoş geldin. Belki de bugün hayalini gerçekleştireceksin. Kim?
Sonra başaracağım ve yukarı çıkacağım. Ödülü alacağım.
Verdiğimiz süre tam 40 dakika olacak. Hazır mısınız? Hazırız. 3, 2, 1, başlayın.
Bugün size evde sağlıklı dondurma yapmayı öğreteceğim.
Hey, that's pretty good.
Önce sütü koyuyoruz arkadaşlar. Koyalım hatta şimdi. Bu kadar yeterli. Şimdi salep, malep <laughs> aynı şey sayılır. Bunu içine döküyoruz. Döktüm. <laughs> Okay. Sonra şekeri döküyoruz. İşte öylesine böyle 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 her yerine yayalım. İşimiz kolaylaşsın. Tamam. Bu da bitti. Hepsini döktük. Şimdi karıştırmaya geldi. Bunu karıştıracağız. Oha, çok iyi görüntü oluştu.
İyice çırpmamız lazım. İyi çırpmazsak tadı kötü oluyor yani. İyice böyle birbirlerine karıştı. Yani birbirlerine karışsın. Bir yani işte güzel olmasını istiyorsanız dondurmanızın, ki istiyorsunuz güzel olmasını, iyice karıştırın birbirlerine, yani geçsinler. Geçsinler yani birbirlerine sarılsınlar resmen. Ben organik süt kullanıyorum. Yani organik sütle daha güzel olabilir. Yani sizin tercihiniz. Uzunca bir süre karıştırmamız gerekiyor. Siz de evde kendiniz bunu yapabilirsiniz. Korkmayın, cesaret edin. Hiç korkmanıza gerek yok. Zaten korkacak ne olabilir ki? Şimdi güzelce karıştı. Çırpıcıyı lavaboya koyalım. Şimdi bu karışımı buzluğa koyacağız ve 3-4 saat falan bekleyeceğiz.
A few moments later.
Şimdi buzluğa koyduk. 3-4 saat falan sonra çıkartacağız.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, tam olarak 4 saat geçmiş. Bakalım başarmış mıyız? Kötü mü olmuş, iyi mi olmuş? Şimdi hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, olmuş, hem de bir sürü olmuş bakın. Yani çok fazla. Bakın çok fazla arkadaşlar. Azıcık malzemeden çok fazla dondurma, yani ne bileyim herhangi bir şey elde edebiliyormuşuz.
Pancake.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları yazın. Videomu beğendiyseniz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.